İyi günler, ben Lokmacı Baba. bir Eylül iki bin yirmi dört günlerden pazar an itibariyle Gaziosmanpaşa Karadeniz Mahallesi bin iki yüz yirmi dört sokaktayız efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı arkada led yazıda geçtiği gibi Mustafa Çınar merhum beyefendi için lokma hayratı, ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Evet, bir kez daha led yazıyı okuyoruz. Merhum Mustafa Çınar beyefendi için lokma hayratı, ruhuna Fatiha diyoruz efendim. Tüm komşuları, geleni geçeni herkesi dualarıyla birlikte biraz sonra lokma yemeye bekliyoruz. Evet, bu lokma hayratı kız evladı ve damadı dağıtıyorlar efendim. Bizi vesile kıldılar efendim. Evet, hareketli bir cadde. Bu caddenin ismi ne genç?
Mehmet Akif Caddesi.
He?
Mehmet Akif Caddesi.
Evet, Mehmet Akif Caddesi üzerindeyiz efendim. Çok hareketli bir cadde. Hafif yağmur çiseliyor. Evet. Gelen geçen çok soruyor lokmaları. Biraz sonra başlayacağız efendim. Evet, lokma hayratında buluşmak üzere efendim. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Tabii kaptan şoförüm Metin Bey de sabırsızlanıyor. Bir an evvel başlayalım hayrata diye. Evet. Ambulans da geliyor. Evet, lokma hayratı biraz sonra başlıyor efendim. Hazırlığımızı yaptık. Diğer kalfam da araç içinde her zaman gibi yine tabii kitap okuyor efendim. Allah zihin açıklığı versin. Evet. Lokma hayrında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.